Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz X-Men The Official Game'in dokuzuncu bölümünde hoş geldiniz. Evet, en son Holding Pens görevini halletmiştim. Bugün de Testing Center görevini halledeceğim. Hazırsanız başlıyorum şimdi.
Remember this chamber, Logan? All Weapon X candidates came here.
Evet, burada hayatta kalmam lazım. Görevim bu.
Subjects burned to a crisp over and over again, just to see how fast they could heal.
Preparing healing evaluation program. Subjects, take your places on your assigned grid.
Amma kalabalıklar ha. Çok fazla sayıları ama hayatta kalmak zorundayım. Başka şansım yok.
No matter, they were expendable.
Commencing healing evaluation program. Level two. Activating incinerator units.
Hydra, attack!
Bunların liderleri var mı acaba?
I don't think so.
You're not done yet.
Increasing healing evaluation program.
Bu pençeli olan kötü kadın olmalı bunların liderleri.
Activating healing restraints.
Ghostblade Squad, attack!
Neyse. Ya o ya her kimse, onların adamlarını durdurmak zorundayım. A o. Bir çeşit tuzaklar geliyor. Kafes tuzağı gibi az önce gelmişti.
Security guard, kill him!
Yeni yeni türden askerler geliyor. Onları yok etmenin yolu böyle savaşarak yok edeceğiz. Yalnız kendimi hemen iyileştirmem lazım en kısa süre içinde. Çünkü gücüm bayağı azaldı. Ki şimdi tam vaktinde öfke gücünü kullanmışım.
Evaluation program complete.
Tamam, burada hayatta kalmayı hallettik.
Surviving subjects, return to your cells. Cleaning crews, prepare to process terminated test subjects.
Did I pass that test or what?
Only those with a powerful enough machine can climb the augmentation tank. Only you and the rest were cut out for study, stored by fickle labs.
Hala geliyorlar. Ay nasıl konuştum ya ben öyle geliyorlar diye.
Now here we are for Stryker's amusement. You're not getting tired, are you?
Buradan gidelim. Aa.
I have your precious Storm. Come and get her.
Silahlılar geldi. Mermi atanlar yani. Orada bir makine var mermi atan. Ona bir şekilde ulaşıp onu yok etmemiz lazım. Tehlike yüksek voltaj diyor şu yazıda. Wolverine hemen orada. Hadi hemen oraya ulaşalım. Tam vaktinde saklanmışım. Hadi şunu yok edelim. Güzel.
Ah, the loser room. Last left the charred and withered. Fitting that you will fall here. I hope you're saving some energy for me.
Şu roketliği yok edelim hemen. Evet. Öfke gücünü kullandım. Oh ne güzel haşat ediyorum onları. Güzel.
This is where you will die.
Yok ettik. Ama şuradan hala gelenler var. Nereye gitti ya onlar? O kapıdan yetmedi, öteki kapıdan çıktılar. Güzel. O gücü iyi ki kullanmışım. Çünkü adamların hepsini haşat edebildim. Ve görev de tamamlandı. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda like atmayı yani beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda videolarıma yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.